Efendim?
Sanırım korktuğun şey başına gelecek Cansu. Azra Fatma ile karşılaşmış.
Evet, haberim var. Da ben şu an müsait değilim. Seni sonra arasam.
O zaman sadece beni dinle. Dava açıldı. Çocuğun özel durumundan dolayı mahkeme tarihini erkene çekecekler. Bil istedim. Hani ne bileyim tedbir falan almak istersin. Sonuçta kadın konuşursa kimin yanacağı belli olmaz değil mi?
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok, yok. Okulla ilgili.
Taksi de daha gelmemiş. Sen ne tarafa gidecektin?
Ya benim raporumu okula bırakmam lazım ama dosya evde kaldı. Annem kafedeyken uğrayayım diyorum, biliyorsun karşılaşmak istemiyorum.
Anladım. Tamam o zaman ben seni yollu bir yerde bırakırım.
Olur, olur. Melis. Hani şu adam vardı ya, Kadir'di sanırım.
Evet.
Görüşüyor musunuz hala onunla?
Görüşüyoruz.
Her şey yolunda yani.
Şimdilik her şey çok güzel gidiyor. Ne oldu ki?
Yani ne bileyim. Bence sen yine de biraz dikkatli ol. Biliyorsun insan bugünlerde annesine bile güvenemiyor.
Haklısın ama
Sen yine de temkinli ol. Beni dinle.
o ne demek şimdi?
Bence önce emin ol. Yani hem kendi duygularından hem onun duygularından.
Yani bu zamanla olacak bir şey. Sen bunu hızlandırmanın bir yolunu biliyor musun?
Şöyle bir yolu olabilir. Yani bence uzak durmayı deneyebilirsin mesela. Eğer gerçekten seviyorsa senin üstüne düşer nasıl olsa. Sen de sevdiğini anlamış olursun.